Herkese merhaba. Şu an İsviçre Alplerinde Viskam'dayız. Gerçekten çok güzel bir manzaraya sahip. Ama bazı yerler var ki bizim İsviçre'de değil de Türkiye'de olduğumuzu hatırlattı. İşte o manzara da bu. Bakın. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Türkiye'den farkı yok. Bu İsviçreliler bile gölleri pislik içinde bırakmışlar. Bunlar medeniyeti, çağdaşlığı kaybetmişler. Gerçekten bu güzel manzaralara nasıl ihanet ediyorlar anlamış değilim. Bu İsviçreliler nasıl bu kadar bozuldu? Bakın şu güzelliğe bakın. Tabii bu büyük bir yalan. Her zamanki olduğu gibi bu bizim Türkiye'miz. Bakın yine her zamanki gibi pislik içinde. Bu nalet insanlar ne zaman medeni ve çağdaş bir uygarlığa erişecekler anlamış değilim. İnşallah bir gün olur. O da biz görür müyüz, görmez miyiz bilemem.